Şey deme. Kötü söz deme diyorum. Argo konuşma. Tamam mı?
E, gel gruba.
Bekle.
Oyuna gir.
Şu an şeyde şeyde olmamız lazım yayında.
Ben bakayım yayın. Ama bakamam ki ben.
Sen Rocket League'de değilsin bu, bu arada.
Yo, ben gayet de Rocket League'deyim. Sen Rocket League'deyiz.
Ya yine aynı sorun mu yaşandı?
A da bakayım. A'dır o yaşam. Sen bir çıkıp tekrar gir.
Ya
Çünkü bende hiç kimse şey.
sen çıkıp gir. Çevrim dışı gözüküyorsun.
Ama kanka sen işte
Çevrim içi gözüküyorsun ama ben seni yine kaldırdım.
ya oğlum bir kaldırma beni artık ya.
Kanka yoksa olmuyor. Şu an senin adını yazdım. Sen de beni kaldır, ben sana istek atacağım.
Arkadaşım kaldır, evet.
Kaldırdın mı?
Kaldırabilirsen evet. Şimdi ben sana Epic arkadaş olarak gönderdim davet.
Ben de sana gönderdim.
Ya, ha, geldin tamam. Gruba davet edeceğim.
Tamam, çok atma.
İlk maç girelim bence normal.
Hayır, ilk ilk bir ve bir şey ben açıyorum. Beni bir lider yapsana.
Ben açarım oğlum.
Ya beni bir lider yap lütfen lütfen, ben açayım lütfen. Lütfen. Maçtan çıkıyorum.
Dur, iptal etmem lazım.
Üçgene bas.
İptal. Oğlum bende üçgen mi var sence?
Ya kapayı açma şunu. Beni lider yap ya.
Dur yapayım. Grup lideri olarak atarım. Epic arkadaş olarak ekle dedim zaten arkadaş. Evet seni atarım hadi.
<laughs> Özel maç. Özel maç oluştur. Oyuna oyun oyunun ilk yapıldığı sah sahada açıyorum.
Tamam.
Ya da dur bir dakika bekle.
Vırın. Vırın vırın vırın. Benim arkamdan motor çıkıyor.
Çok şekilli sağ açayım mı? Şekilli.
Ya bence şey aç. Map bak, map'i açacaksan ama bir şey deme. Map'i istediğin gibi aç. Ama gümbürtü aç.
Ya gümbürtü zaten.
Map'i istediğini aç.
M- m- mavi benim.
Tamam, ben turuncu daha iyi zaten benim arabam için. Kozmik. Bu ilk harita mı oyunun?
Bilmiyorum ki. Yalnız yamuk başlıyorsun.
Lan? Oğlum nasıl bir çok güzel.
Değil mi? Güzel map.
Bunu oynayalım bir daha. Ama bunun için biraz zor bir map bu. Ama tam gümbürtülük map.
Güç, özel güçler iyi kullanılır burada.
Don. Ya. Al.
<laughs> Teşekkürler. <laughs>
Abi bir de diken var ya.
Bir kişi var.
Hiç yorumumuz vermeyecektin işte.
<laughs>
Geçer misin? Oğlum pingimiz çok yüksek.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Bilmem.
Bertali gibi güldüm niyeyse.
İşte bu.
Ne yapayım?
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Oğlum bu başlangıç çok güzel olacak. Oo!
Uçtum.
<laughs> Çok güzeldi.
Oğlum düşüyorum oradan. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
kırk. Imız. Yürü git. Ya ben sana tekme atacaktım. Yürü git.
Kalemi iyi savunurum. Hayır. Ya ama ya diken kullanıyor.
İkide bir be.
Hiç hile yani. X X X hile abi.
Ya diken var oyunda. <laughs>
X X X hile yani.
O yine uçacağız.
O, e, en sevmediğim başlangıç olabilir.
Ben seviyorum.
Yani şu, şu harita için diyorum ben. Şu haritada çok kötü bir başlangıç.
Bence iyi.
X X X hile.
Bir dokunsan G G.
X X X hile.
Ya bir dokunsam G G'ydin ya. Bak.
Abi bak gitsene abi, X X X hile.
Dikeni kaldırmak lazım aslında. Ya özel güçleri kendin seçebilsen.
Oğlum dikeni kendin seçtin sene, her maç diken geliyor sana.
Rakip takıma hep dondurma ver, bana hep şey ver. Onun dondurma da işe yarar ha.
Diken. Oğlum dondurma orada zaten en işe yarayan o neredeyse.
Yo diken. Karşıda...
Hayır yani dikeni durdurmak için.
<laughs>
Yaşasın.
Ha gidiyorum. <laughs> Gidiyorum. Sen tam bastın.
Hayır.
Ben gol atmak için hazırlamıştım. Sen niye bastın ki ona?
Ne bileyim. Gel koçum.
<laughs> Dondurdum.
Bir de vuruyor ya.
<laughs>
Dağlardan dağlara.
Cacık Efe ne haber diyor sana. Ka senin galiba Roblox'tan arkadaşın Lütfü, Lütfü Şahin.
Zeynep? Lan? Abi mi Zeynep mi?
Lütfü Şahin yazıyor.
O kanka benim abim.
Aben mi?
Evet.
Selam yazıyor.
Selam Zeynep mi abi mi?
Zeynep yazdı.
Benim sesim geliyor değil mi onlara?
Geliyor Zeynep dedi.
O, hoş geldin kanki, kuzen kanki. Bak Rocket League oynuyoruz. YouTuber olduk lan. Hiç aklına gelmedi.
Roblox'tan mı Cacık Efe dedi?
Ha?
Roblox'tan mı Cacık Efe dedi?
Ee, yok onlar benim, onlar şey.
Ben sana Roblox'tan Cacık Efe diyorum. Adın Cacık Efe ya.
Ee, o Cacık Efe de gitti bu arada hesap. Ee, şimdi bizim öyle bir lakabımız var işte.
Nasıl gitti?
Ben onun yanındayken şey yapıyordum. Hep Cacık Efe hesabını kullanıyordum. O da işte öyle takıntı yaptı Cacık Efe'yi.
İyiymiş.
Hani şu doğum günümde kuzenim gelmişti ya bizden biraz büyük.
Hı hı.
Doğum günü partim. Sen doğum günü partime geldin mi?
Hayır.
Oğlum sen niye gelmedin lan o gün doğum günü partime?
Doğum günün olduğunu bilmiyordum ki.
yirmi dokuz ya yirmi beş Mayıs'tı. Oğlum sana davet vermemiş miydim ben?
Yo vermedin.
Vermişimdir de senin bir işin olmuştur, gelememişsindir. Sen öyle yazık.
Yo vermedin. Annem derdi bana, hiç demediler bana.
O zaman gelmeni istemediler.
Ne yaptım ben lan? Ne yaptım oğlum ben size?
Sen ne, nasıl vurdun o topu öyle?
Kanka kanca vardı.
Kanca o topa nasıl öyle vurdun? Neyse bir T P atalım biz.
Ya çekiyordum tam topu.
T P gücü. Bu map iyi bu arada. Bu map şu ana kadar gördüğüm en iyi maplerden biri.
O zaman don.
Açıya al ve vur.
<laughs> Açı al ve vur.
Açıyı alıyorum ve vuruyorum bak.
Ne yapayım, ben de izliyorum sizi işte yazmış.
Açıya bak. İzle. Bak çok güzel oynuyoruz biz. Bak bir Valorant oynayışım var.
Direkt gol.
Mete bilmiyor neden çünkü o benim hiçbir Valorant videomu izlemiyor.
Direkt gol.
Zaten siliyorlar abi, siz benim Valorant videomu niye sildiniz? Ben o videoyu bir saat montajlamak için uğraştım.
Ben sildim, yanlışlıkla sildim.
O videoyu geri yükleyeceğim ben.
Başka video yükleyemezsin bu hafta içinde.
Oğlum bir Roblox bir Valorant hakkım var.
Bilmiyorum. O kadarını ben bilmem.
Emir chatteysen söyle. Haftada hem haftada bir Roblox ve bir Valo her hafta.
Chat'te, chat'te değildir.
Evet, olur mu? Chatteysen söyle bari.
Bu map'i hiç sevmedim.
<laughs> Aha şimdi geliyorum.
Yo, cidden sevmedim yani. Yoksa seni yenmen alakalı değil.
Ben çok beğendim. Bu arada çok kısık sesle konuşuyoruz.
Biliyorum çünkü uyuyanlar var. Orada ne oldu?
Seni ben patlattım mı?
Evet de o nasıl oldu?
Bilmiyorum ki. Oğlum be, benim yayın şeyim çok kötü olmasaydı Valorant falan da geçerdim. Öf, yeter be. Ne uğraştırdın beni. <laughs>
<laughs> Kötüydü.
Nasıldı?
Az sonra ben kapatmam lazım yani.
Bir şey soracağım.
Hı.
Cevabını çok veremiyorsun ama neden?
E, uyumam lazım. Sabah erken kalkacağım.
Derse mi gireceksin?
Hayır. E, be, e, dükkana gideceğim babam gelin.
Bir yere mi gideceksin?
Ya.
Yani babanın iş yerine gideceksin.
Evet.
Baban kaçta gidiyor iş yerine?
Babam sekiz gibi gidiyor.
Uy, görmedim bu arada nasıl gol attığımı görenler.
Neyse benim kapatmam lazım. Hadi bay bay. Görüşürüz yayın.
Yayın dur, yayın dur. Ee, bir kapatma. Benim şeye gelin.
Kapattım.